Herkese merhaba. Tarım Kredi Kooperatif Market on üç Mart kataloğunu inceleyelim. Süzme çiçek balı. Fiyatı otuz üç lira elli kuruş. Bitki çayı çeşitleri. Fiyatı altı lira doksan beş kuruş. bir kilo sıra fasulye. Fiyatı on sekiz lira doksan kuruş. bir kilo Osmancık pirinci. Fiyatı on dört lira doksan kuruş. Rendelenmiş domates. Fiyatı altı lira doksan kuruş. Karışık turşu. Fiyatı beş lira doksan beş kuruş. İyotlu poşet tuz. Fiyatı iki lira doksan beş kuruş. bir kilo buğday unu. Fiyatı dokuz lira doksan kuruş. İşkembe çorbası. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Biberli kaymaklı taze peynir. Fiyatı on iki lira yirmi beş kuruş. Fındık kreması. Fiyatı yirmi üç lira doksan kuruş. Dondurulmuş limonata. Fiyatı on dört lira elli kuruş. bir litre şalgam suyu. Fiyatı beş lira altmış kuruş. bir kilo filiz siyah çay. Fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Ülker Çoko Prens. Fiyatı on iki lira kırk beş kuruş. Activex kapaklı ıslak havlu. Fiyatı on bir lira doksan beş kuruş. Zeytinyağlı el ve vücut losyonu. Fiyatı on bir lira doksan kuruş. Elit yağ çözücü sprey. Fiyatı on bir lira elli kuruş. Elit banyo spreyi. Fiyatı on iki lira elli kuruş. Özlem bir kilo dana kangal sucuk. Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Yuvarlak taze kaşar peyniri. Fiyatı yetmiş altı lira elli kuruş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.